Süleyman Soylu sarayı kızdıracak açıklama yaptı. Bu mesajı kime gitti? Kulislerdeki dev dedikodu dışarı sızdı. A K P kulislerinde eski bakan Süleyman Soylu'nun, yedi yıl İçişleri Bakanlığı yaptım, tüm devlet önümden geçti sözleri hem gündem olacak hem de sarayı kızdıracak. Gazete Pencere yazarı Nuray Babacan olay bir yazı kaleme aldı. A K P kulislerinde konuşulanları yazan Babacan, eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun konuşulan sözlerini aktardı. Babacan, A K P'lilerin karışık duygu ve korkuları olduğunu belirterek, kulislerde Soylu'nun, yedi yıl İçişleri Bakanlığı yaptım, tüm devlet önümden geçti, sözleri konuşuluyor. İddiaya göre, Soylu'nun bu sözleri kulisleri karıştırdı. Kurmayların ve vekillerin Soylu'nun bu sözlerinin, benim bilmediğim bir şey yok. Herkes hakkında her türlü bilgiye sahibim anlamına geldiğini belirtiyor. Ayrıca yakında herkesin eteğindeki taşları dökeceği değerlendirmesinin de yapıldığı iddia edildi. Öte yandan yine kulislerde Soylu'nun sarf ettiği sözlerin orta vadede A K P'nin geleceği ve Erdoğan sonrası için mesaj içereceği yorumları da yapılıyor. Dolayısıyla Soylu'nun sözleri hem sarayı karıştıracak hem de siyaset gündemini. İşte sarayı karıştıracak ilgili yazının tamamı. Yerel seçimlerin ardından gün geçmiyor ki iktidara partisinde partiden, bakanlıklardan ve bürokrasiden kaynaklı bir sorun çıkmasın. İttifak ortaklarının yanı sıra devlet içindeki gruplaşmaların yarattığı skandallarla uğraşmaktan normal gündeme geçiş yapılamadı. Bu nedenle A K P kulislerindeki duygular çok karışık, endişeler giderek artıyor. Kulislerde tur atarken, öncelikle normalleşme olarak adlandırılan görüşmelerden başlayalım. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ile C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in görüşmesini farklı okuyanlar var. Kısa süre önce Özgür Özel'e karşı Kemal Kılıçdaroğlu'nu yücelten, yerel seçimlerden sonra Ekrem İmamoğlu'na karşı Özgür Özel'e dönen Erdoğan'ın taktik hesabını en az zarar verecek olandan yana yaptığı anlatılıyor. Amacın, ülkenin geleceğinde alternatif olabilecek üç ismin de C H P'de olması nedeniyle çatlak yaratmak olduğunu iddia ediyorlar. Belediyeler gözaltında. Konu, A K P'lilerin C H P'ye bakışından açılmışken hükümetin ve A K P yönetiminin yerel yönetimlerde büyük varlık gösteren C H P'li belediye başkanlarını yakından izlemeye aldığını da aktaralım. Hata yapmaları dört gözle bekleniyor. Partide, C H P'nin belediyelerdeki başarı ve başarısızlığının geleceği belirleyeceği yorumları yapılıyor. C H P'nin beklediğinden fazla belediye elde etmesinin, iyi yönetme sorunu yaratabileceği, iktidarın ise bunu kullanacağı anlatılıyor. A K P'liler, yerel yönetimleri bile yönetemediler, iktidarı nasıl vereceksiniz, propagandası için malzeme arıyor.
Bizden söylemesi, kafalat karıştı. Gelelim, A K P'lilerin karışık duyguları ve korkularına. Son günlerde hem devlette hem de partideki gruplaşmalar, gizli çatışmalar dikkat çekici. Özellikle yargı ve emniyetteki karışık işler, ne oluyor sorusunun daha fazla sorulmasına neden oldu. Partiye mi, yoksa sadece partideki bazı isimlere mi operasyon çekildiğini anlamaya çalışıyorlar. Kim ne yapıyor? Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun geçtiğimiz günlerde söylediği bir söz, bu karışık gündemde yeniden anımsatıldı. Soylu'nun, yedi yıl İçişleri Bakanlığı yaptım, tüm devlet önümden geçti, sözlerinin, benim bilmediğim bir şey yok. Herkes hakkında her türlü bilgiye sahibim, anlamına geldiği anlatılıyor. Bir süre sonra herkesin eteğindeki taşları dökeceği yorumları yapılıyor. Bütün bu hareketliliğin, orta vadede A K P'nin geleceği ve Erdoğan sonrası için mesaj içereceği yorumlar yapanlar da bulunuyor. Kötü yönetim. İktidardaki sorunları kötü yönetime ve son on yıl içerisinde art arda yapılan yanlışlara bağlayanlar var. Sorunun sadece ekonomik kriz olmadığı, partinin halktan kopmasının asıl sıkıntı olduğunu yazmıştık. Bazı A K P'liler, partideki çözülme ve erimenin asıl nedenin başkanlık sisteminin yanlış kullanılması olduğunu söylüyor. Tek adamlık demeseler de, onlar, tek adamlık demese de tarifleri bunu gösteriyor. Dünyadaki başkanlık sistemlerinde, başkan kadar bakan ve bürokratların da etkin ve yetin olduğu anlatılıyor. Güçlü, inisiyatif kullanan, proje üreten bakanlar ve bürokratların varlığından söz ediliyor. Oysa Türkiye'de sistemin Cumhurbaşkanından talimat bekleyen bakanlar, sivilleri saraya gönderilen bürokratlardan oluştuğu anlatıyorlar. Sanki muhalefet, Cumhurbaşkanının tüm yetkileri kendinde toplamasının sistemi zayıflattığı, bu nedenle her makama gelenin de daha kaliteli kadrolar yerine ahbap çavuş ilişkileriyle görevlendirme yaptığı, sistemin ve devletin zayıflattığı anlatılıyor. A K P kulislerinde son günlerde konuşulan konular sanki muhalefet sözcülerinin eleştirilerine benziyor. Yıllarca yanlışlara itiraz etmeyip sessiz kalanların şimdiki hezeyanı pek inandırıcı gelmiyor, yeni bir görece geleceği iddia edilmişti. Diğer yandan gazeteci Tolga Balcı ise Süleyman Soylu'nun yeniden bir göreve gelebileceğini yazmıştı. A K P Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir'in görevden alınabileceği ve yerine Süleyman Soylu'nun getirileceği ileri sürülmüştü. Ayrıca Soylu'nun da bazı yetkilileri görev beklediğini ifade ettiği iddia edilmişti.